Evet, konumuz bedel. <clears throat> Bedelin tarifini yapacak olursak bir kelime veya ismi açıklayan ifadelere denir. Biraz daha açarsak bedel kendisinden önceki kelimeyi açıklamak için ona muadil veya onun bir parçasıyla ilgili yahut da bir özelliğiyle ilgili getirilen ve irab bakımından da ona uyan kelimeye denir. Bedelden önceki kelimeye kendisinden bedel yapılan kelime anlamında mübdeli minh denir. Bedelimiz başlıca dört çeşidi vardır. Bunlardan birincisi bedeli kül. Yani bedel ile mübdeli minh aynı şeydir. Şimdi şu örneğine bakalım mesela. Hazara sadikuke hasenun diyoruz mesela. Burada dediğimiz zaman burada bizim bedelimiz hasenundur. Yani bedelin diğer diğer anlamı da e, özelliği de bedel açıklayıcıdır. Yani kendisinden önceki kelimeyi açıklıyor yani. Yani burada bizim mübdelimiz yani açıkladığı kelime nedir? Sadikuke. Hazara sadikuke, arkadaşın geldi. Kim geldi? Hasan geldi. Burada bizim sadikuke'yi kaldırıp da yerine Hasan koyduğumuz zaman cümle yine bozulmaz. Veya da Hasan'ı kaldırıp da sadikuke desek yine değişmez yani. İkisi de aynı manaya gelir. Ama burada Hasan kelimesi e, mübdeli minhi açıklıyor. Kimin geldiğini e, burada bize beyan etmiş oluyor. İkincisi de bedeli bazıdır. Yani bedel mübdeli minhin bir parçasıdır. Burada şu örnekte olduğu gibi qara'tul kitabe nisfehu. Burada baktığımız zaman bizim bedelimiz nisftir. Mübdeli minh de kitaptır. Yani burada bize kitabın ne kadarını okuduk? Yarısını okuduğunu açıklıyor burada. Bir açıklama var. Zaten şu e, altıda bir not düşmüşler. E, bunu diyor tekit ile karıştırmamak lazım diyor. E, burada çünkü tekit farklı şeydir, bedel farklı şeydir. Bedel burada açıklayıcı bir konumdadır. Kitabın yarısını okudum diyor. Ne kadarını okudun? Yarısını okudun. Yani burada herhangi bir tekit yok. Buna dikkat etmek gerekir. Evet. Üçüncüsü de bedel iştimaldir. Ee, bedel mübdeli minhin bir parçası değil, ona ait bir özelliktir. Yani kendisi kolu, bacağı, başı, gövdesi veya gibi şeyler değil yani. Yani ana gövdeden kastım odur yani. Ee, kollardan, bacaklardan kastım yani ana gövdeyi oluşturmaz yani. Üzerindeki bir elbise olabilir veya üzerindeki herhangi bir şey olabilir veya bir, sıfa, bir özelliği olabilir, sıfatları olabilir. Bunlardır yani. Mesela burada örnek vermiş. Ya acebeni, acebeni, ya acebeni talibi edebühü. Ya acebeni beni şaşırttı, hoşuma gitti. E, talibi e, öğrencinin edebi. Buraya baktığımız zaman Bizim e, bedelimiz edeb kelimesidir. E, mübdelimiz de talibidir, öğrencidir. Öğrencinin terbiyesi hoşuma gitti diyoruz burada. Baktığımız zaman edep bir e, sıfattır. Öğrencinin bir sıfatıdır. Yani e, burada ne diyor mesela? Beni hoşuma gitti diyor, öğrenci diyor. Bu dediğimiz zaman ne hoşuna gitti? Onun edebi. Burada edep bize burada bir açıklık getiriyor. Burada bir e, tefsir ediyor yani. Evet. Dördüncüsü de bedeli mübayindir. E, yanlış söylenen bir kelimenin ardından asıl kastedilen kelimenin söylenmesidir. Bu bizim Türkçe'de de oluyor bazen. E, bir e, kelime söylüyoruz. Arkasından da bir cümle söylüyoruz. Arkasından da hata ettiğimizi düşünüp hemen bir kelime daha ekliyoruz. O bize onu düzeltmiş oluyoruz yani. Burada ne diyor mesela? Ekeltü hubzen lahmen. Burada ne diyor? Ekeltü yedim. Ne yedim? Ekmek yedim. Arkasından da hemen lahmen diyor. Lahm, et, et yedim diyor yani. Yani burada ikisi farklı şeylerdir yani. Bedel, mübdel, yani bunlar farklı farklı şeylerdir yani. Evet. Fazla bir şeyi yok. Bunun e, teferruatı yok. Şurada bakalım bir herhangi işimize yarayacak bir şey var mı? Arapça bir kelimenin veya ifadenin ardından bazen onun aynı olan, bazen de bir kısmı, bazen de ona ait özelliği açıklayan başka bir kelime veya ifadeye ifade daha kullanılır diyor. Buna da Arapçada bedel denir diyor. Ya biraz önce yaptığımız tarif. Evet. Konumuz bu kadar. Ayrıca şunu da söylemeyi unuttum. Şunu da söyleyeyim. Burada i'rab bakımından da aynıdır. Mesela birincisinde baktığımız zaman ikisi de merfu. İkincisi, ikincisinde, ikincisinde yine nisfe ve kitabe ikisi de mansup. Üçüncüsünde yine e, ikisi de merfu. Bunları söylemeyi unuttuk. İrab bakımından da uyum dedik ya. Ve üçüncüsünde de yine mansuptur. Evet. Teşekkür ederim.